Ana!
Vay.
Abo lambaya bak. Altın mı kız buralar hep?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Kız koltuk takımına bak.
Anam.
Vay benim müteberim var.
Tövbe estağfurullah.
Başım döndü ha.
Helal olsun.
Müteber abla.
He canım.
Bu otel gerçekten sizin mi?
He bizim. E vallahi tabii ki bizim kimseye muhtaçlığımız neyin yoktur.
Müteber abla.
He canım.
Hani biz birbirimizin kumasıyız ya.
Hı.
Niye senin malın bizim malımız olmuyor acaba?
Allah Allah. Ya ne alakası var ki yani şimdi? Ben bir ağa kızıyım. Ayşe. Öyle değil mi o?
Öyle.
Hoş geldiniz Baran Bey. Emrettiğiniz gibi odalarınızı hazırlattık. Buyurun.
Demek bu otel senin ha. Ay bir de gidecek yerim yok diyorsun. Sen var ya sen.
Yok tabii gidecek yerim. Neyleyim kral dairelerini, neyleyim beş yıldızları. Yanımda sen olmayınca.
Aferin lan Baran. Vallahi gözüme girdin bak. Ben bundan böyle ayda bir buradayım artık.
Başımla beraber.
Altın mı bunlar?
Baran, ya oğlum biliyorsun yol yorgunuyuk. De haydi şu anahtarlarımızı alak da odalarımıza çıkıp dinlenek.
Yol yorgunuyuk. E, evet, e, benim stresten nasıl karnım acıktı. Böyle bir iki lokma bir şeyler atıştırabilir miyiz acaba?
Ha, bilirim, bilirim. Strestendir o, kesin. Stresten. Ya Baran, Allah rızası için bizi şu lokantaya götür de iki lokma bir şeyler yiyek.
Eniştem kurban olduğum, buyurun otel senin, sizin. Buyurun lütfen.
De haydi, de haydi.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi gidelim yemek yiyek, yemek yiyek. Hadi gidelim yemek yiyek. Hadi gidelim yemek yiyek. Hadi gidelim yemek yiyek.
Ne bakalım Asiye?
Buna bayıldım.
Vay anasını.
Çok güzel.
Ya şunlardan alak bizim konağı biliyor musun?
Karıya bak.
Ya benim dönürüm niye biliyor musun? Bazen karanlık oluyor, hangi odaya girdiğimi bilemiyorum.
Asiye karıya bak, cıbıl cıbıl gelsin.
Kız ana bu kadar yemeği Kim yiyecek? Şuna bak, etraf yemek dolu.
Vallahi ben yerim. Ne de olsa iki canlıyım.
Ben tek canlıyım ama hepsini yiyebilirim. Açılın! Anam domates en sevdiğim şey bilirsiniz. Anam yoğurt, yoğurt en sevdiğim şey bilirsiniz zaten. Çekil, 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 çekil. Anam soğan, soğan hayatımın anlamı soğan bilirsiniz.
Kız anam sakin ol.
Olur mu? Açılın! Uh, en sevdiğim şeyler.
Kız hayırdır Ayşe, nakliyeye mi?
He, Türkmen abla birazdan bunların hepsinin nakliyesini gerçekleştireceğim mideme.
Kız vallahi ben sana diyeyim, akşama kalmadan sen öbür tarafı boylarsın ha buraya.
Yok yok, ben bunlara ikindiye kadar eritirim. Ondan sonra akşama bir daha yerim.
Kız Ayşe bizi iflas mı ettireceksin sen?
Niye öyle diyorsun Möteber abla? Hepsi beleş değil mi?
Niye beleş olsun canım? Allah Allah, hepsini benim kendi şahsen bilakis ailem ödüyor ki ne?
Ha, o zaman biraz daha alayım. Sonuçta ben de ailede sayılırım. Allah, bu en sevdiğim şey. Bir daha geleceğim ben. Çekil. Çekil kameranı.
Allah Allah. Beni düşürecek. O neydi ya?
Ay yok ha.
Hadi çok bekletmeyin beni. Yemeğe bekliyorum sizi.
Kız götürdü ya koca hayvanı.
Hindi mi oldu?
He. Oha!
Yok.